Değerli katılımcılar, e, sayın misafirlerimiz, Antalya Teknokent'te faaliyet gösteren, KOSGEB tarafından desteklenen Softalya Yazılım'a ait Yeni Nesil Yolcu Taşıma Yönetim Ekosistemi PickUpp Projesi, Silikon Vadisi Girişim Sermayesi şirketlerinden Synapsis Ventures tarafından geliştirme programına dahil edilmiştir. Bu kapsamda düzenlediğimiz yatırım izleme sonuç ve basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Değerli misafirlerimiz, değerli girişimcilerimiz, değerli basın mensupları, Synapsis Ventures'ın değerli yetkilileri, KOSGEB İl Müdürümüz ve Softalya şirketimizin co-owner'ları, kurucuları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Antalya Teknokent'e hoş geldiniz. Bu bizim yaptığımız birçok etkinliğin bize gurur verdiği, bizi mutlu ettiği etkinliklerden bir tanesi. Çünkü neden? Birçok firma, birçok yatırım piyasa değerlemeleriyle dünyada farklı noktalarda işbirlikleri yapıyor. Ama Softalya bizim için şahsen genel müdür yardımcılığım döneminde iki bin on altı yılında keşfettiğimiz, burada yer almasını istediğimiz, özellikle de ihtimam gösterdiğimiz şirketlerden bir tanesi. Osman Bey ve Kayıhan Bey'de de ayrıca e, hukuklarımız var. Bu anlamda kendilerini de tebrik ediyorum. E, bu konuya geçmeden önce Antalya Teknokent, Batı Akdeniz Teknoloji Geliştirme Bölgesi olarak biz iki bin dört yılından beri faaliyet gösteriyoruz. Antalya Teknokent bugün için Türkiye'deki doksan sekiz Teknokent içerisinde Türkiye'nin e, birçok e, klasmanda değerlendirildiğinde birçok endekste Türkiye'nin en büyük resmi olarak yapılan endekste yedinci hacimsel olarak en büyük teknokenti. Bugün Antalya'da sıfır yedide yedinci olmanın gururunu da yaşıyoruz biz. Çünkü Antalya her zaman turizm ve tarımla anıldı. Bugüne kadar hala bu noktada çalışmalarına devam ediyor. Ama biz yedi sene önce bir farkındalık oluşturmak istedik. Antalya aynı zamanda bir bilişim ve teknoloji şehri de olabilir. Dünyanın farklı coğrafyalarını gezdiğinizde, farklı interlatlara baktığınızda neyi görüyoruz? E, ulaşımı kolay, yaşanabilir, e, altyapı ve üst yapı sorunları büyük ölçüde tamamlanmış ve insanların geldiği zaman kendilerini rahat ve özgür hissedebildikleri alanlarda teknoloji ve bilişimin daha rahat yürütüldüğünü ve geliştirildiğini görüyoruz. Biz de dedik ki Türkiye'nin Silikon Vadisi olacaksa burası da Antalya'dır. Bu da Antalya Teknokent'tir. Ve bu kapsamda Teknoloji ve Bilişim Vadisi projesini hayata geçirdik. iki bin on altı yılında başladı.
Bugün geldiğimiz noktada şu an içinde bulunduğumuz kampüste üç yüz altmış beş bin metrekare alan teknoloji geliştirme bölgesi Antalya Teknokent'e ait ve biz bu alanın iki yüz elli bin metrekaresini farklı yapılarla birleştirerek kişilerin de startup'tan başlayıp scale-up sürecini tamamladığında kendi ofislerine geçebildikleri, kendi ofislerinin de yetmediğinde biyoteknoloji, gıda, tarım, hayvancılık, ziraat, e, enzim teknolojileri ve diğer alanlarda makine, uzay havacılık ve az önce de videomuzda da izlediniz, artık Milli Muharip Uçağın Ar-Ge ve Tasarım Merkezi'nin de olduğu bir teknokentten bahsediyoruz. Her anlamda herkese cevap verebilecek, farklı on üç kümelenmesi olan ama tüm kümeleri bir arada barındıran bir teknokent kurma hayalimiz vardı. Biz de bunun için Teknoloji ve Bilişim Vadisi alanında herkesin yap kullan devret modeliyle de kendi binasını yapabildiği ve yirmi yirmi beş yıllık sözleşmelerle önünü görebildiği bir yapı planlamıştık. iki bin on altıda, on yedide, on sekizde yapılan çalışmalarla üç tane bina yapıldı. En sonunda e, T A İ ile bir anlaşma yaptık ve TUSAŞ şu an artık yirmi beş yıllığına bir Antalya Teknokent şirketi. Antalya'da ne arasın uçaklar ne arasın motor, e, tasarımcıları denildiği noktada şu an yetmiş tane sadece bu iş için çalışan mühendisin olduğu bir alandasınız. Tabii ki yeni binalarımız, yeni alanlarımız, kuluçka merkezlerimiz, teknoloji transfer ofisi faaliyetlerimiz, e, bu bir bütün. Tüm Türkiye'de, e, doğudan batıya, kuzeyden güneye bir teknoloji ekosistemi kuruldu ve ülkemizde bunun geç de olsa son on iki on üç yıldır hızlandığını görüyoruz. Biz de bu değişim ve dönüşümün içine de Antalya Teknokent'i ve Antalya'yı soktuk açıkçası. E, tüm ticaret odalarından sanayi odaları, ilgili S T K'lar, Antalya'da bulunan her türlü girişim ekosisteminin içinde olan bir yapı burası. Üniversite Sanayi İşbirliği ve Üniversite Şehir Buluşması'nın da merkezi aynı zamanda Akdeniz Üniversitesi ve Antalya Teknokent. Bu kapsamda da, e, birçok çalışmayı göreceksiniz. Yakın dönemde de planladıklarımız var. E, biz buradan Amerika'ya daha önce de birkaç şirket göndermiştik. Büyümelerine hep şahit olduk. Ee, Antalya'nın unicornları buradan çıktı. Antalya'da şu an iki genç girişimci olarak başlamış iki kardeşin bugün geldiği noktada Türkiye'nin en önemli şirketlerinden, en hızlı büyüyen şirketlerinden biri olduğunu görüyoruz. Yeri geldiğinde Teknokent Yönetici ve İşletici A Ş'nin görevi, baktığınızda birçok daha güzel, daha farklı binalarla işler yürütülen, e, sektörler var. Antalya'da bu bir mental dönüşüm. Fiziksel yapının ötesinde mental dönüşümü ve Öğrencinin öğrencilik yılından başlayarak hayatını devam ettirebildiği ve kendi şirketini kurabildiği bir yapı hayal etmiştik. Bu da gerçekleştiğini görüyoruz. Bizleri mutlu ediyor. Bu e, tabii projeler uzun soluklu projeler. yedi sene önce başladığımız işi bugün yapabilir durumdayız. Türkiye'nin en büyük tarım teknokentini kuruyoruz. bin iki yüz dönümlük arazide. Yine Expo iki bin on altı arazisiyle ilgili yaptığımız Bilişim ve Teknoloji Vadisi projesi e, altyapı çalışmaları çok hızlı ve iyi bir noktaya geldi. E, bunun tamamını düşündüğünüzde Antalya hakikaten Silikon Vadisi'nin kapısı nerede diye aradığınızda bulamazsınız. Ama bizim genelde her şeyimiz böyle bir çerçevenin etrafına çizilmiştir. Biz şunu istiyoruz. Sadece Antalya Teknokent bir teknoloji alanı olmasın. Tüm Antalya'yı altı yüz kırk kilometre sahil şeridiyle biz yayalım. Zaten Antalya'dan güçlü olarak bir ses verdiğinizde Konya'ya kadar, Adana'ya kadar, Mersin'e kadar, Denizli'ye kadar etkisini görüyoruz. Aynı zamanda iki ay önce yapılan bir seçimde de tüm Türkiye'deki teknokentlerin üye olduğu Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Derneği Başkanı da Antalya Teknokent ve şahsım oldu. Bu kapsamda da artık Antalya her platformda olduğu gibi bu platformda da söz sahibi olmaya devam ediyor. E, Softalya yazılım şirketimize geldiğimizde de bizim farklı bir anlamı da var. Bugün için e, Synapsis Ventures'la yaptıkları iş ortaklığı ve yatırım ön görüşmeleri bugün üçüncü gününde ve bu sonuç toplantısı aslında. Kendileri detaylı teknik bilgileri bizlerle paylaşacak. Bir şirket kurulduğunda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın ve devletin aslında birçok desteği var. En başta Teknokent'te kurulması, Ar-Ge inovasyon desteği alması, sonrasında startup desteği alması, mentörlük desteği, mentor mentee desteği alması, ticarileştirilme desteği alması, B iki B hizmetleri, B iki C hizmetleri, avukatlık, mali müşavirlik, en ufak düşündüğünüz her noktada bir e, hizmet noktası aslında T T O'lar ve Teknokentler. Bu kapsamda da birçok program yürütülüyor. Yine KOSGEB'den destek almış, aynı zamanda büyümüş bir şirket. Teknokent'ten destek almış, büyümüş bir şirketin artık uluslararası alanda da değerlemesi yüksek ve e, bugün için tabii açıklanacak ama bir milyon dolardan fazla bir ön yatırım ve devamını da ben geleceğini e, biliyorum, ümit ediyorum. Çünkü proje, PickUpp projesi bizim yeni nesil yolcu taşıma yönetim ekosistemi PickUpp projesi olarak bizim Antalya Teknokent Yönetim Kurulu'nda e, onayladığımız, desteklediğimiz bir proje. E, bu kapsamda da üniversitemiz yönetim kurulumuz, rektörümüz Özden hocamız da biz yeni dönemde hem Melek Yatırım Ağı hem de Girişim Sermayesi Yatırım Fonu'nun kurulması noktasında desteklerimiz var. Aynı kapsamda bu şirketimizde hem Ars Portföy ile yaptığımız çalışmada aynı zamanda Girişim Komitesi üyesiyim.
Melek ANSİAD ve Antalya Teknokent Melek Yatırım Ağı'na da yirmi üç tane Antalya Teknokent firmasını dahil etmiş durumdayız. Yeni dönemde de Al-, Albaraka portföyde de bir, e, girişim sermayesi yatırım fonu kurma çalışmamız, e, yapılan anlaşmalarımız var. E, şunu söyleyebiliriz sonuç olarak: şirketi kurmak değil, şirketi yaşatmak, şirketi büyütmek ve yurt dışına ihraç edebilir ürünler üretmek bence en önemlisi. Bu şirketimiz de bunları başarmış bir şirket. E, bu şirketin yapmış olduğu, girişimin yapmış olduğu bu, e, önemli çalışma diğer şirketlerimize de, e, bir aynı zamanda öncü olacaktır. Teşekkür ediyorum. Ben hemen şöyle KOSGEB müdürümüze de sözü vereyim. Buyurun.
Çok kıymetli Hazirun Sayın Basın Mensupları, teknoloji ekosistemimizin kıymetli girişimcileri, her birinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Ee, bu kıymetli zamanınızı buraya gelerek ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Ben cümlelerime geçmeden önce unutmamak amacıyla öncelikli olarak Osman Bey ve Kayahan Bey'e iki bin on dokuz yılında bu yola çıktıkları için teşekkür ediyorum. Ee, Sayın İbrahim Yavuz'a, Genel Müdürümüze, Teknokent Genel Müdürümüze, onlara bu kıymetli alan içerisinde yer vererek bu yolda ilerlemelerini sağladıkları için teşekkür ediyorum. Son olarak da kıymetli yatırımcılara onların yaptığı çalışmaları iyi analiz edip buralardan kıymetli sonuçlar çıkararak onları ön yatırım ağına aldıkları için öncelikli olarak teşekkür etmek istiyorum. Ee, biz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın e, alt kurumlarından bir tanesi olarak, KOSGEB olarak Ar-Ge ve inovasyonla alakalı projelere elimizden
Sesi açalım.
elimizden geldiği kadar destek vermeye çalışıyoruz ki bizim öncelikli olarak desteklemeye çalıştığımız, ülkemizin geleceğine kıymetli yatırım olarak gördüğümüz çalışmalar bunlar. Ee, aynı şekilde Softalya firmamız da iki bin yirmi bir yılı içerisinde bize Ar-Ge, Ürge İnovasyon Destek Programı içerisinde çok güzel bir başvuruyla geldi. O süreç içerisinde biz de Akdeniz Üniversitesi'nden kıymetli hocalarımızla birlikte, e, kurullarımızla bunu değerlendirdik. Ardından da destekleme kararı alarak onların çıktıkları bu yolda yanlarında olmaya karar verdik. Süreç içerisinde başarılı faaliyetler yürüttüler, yurt dışında kıymetli geziler yaptılar, kıymetli çalışmalar yaptılar ve bugün de, e, toplantının ortaya çıkmasına da vesile olmuş oldular. Bunun içerisinde karınca kararınca KOSGEB olarak bir faydamız olduysa ne mutlu bizlere. <clears throat> Biraz önce söylediğim şekilde Ar-Ge, Ürge, İnovasyon bizim için çok kıymetli. iki bin yirmi üç yılı içerisinde, e, destek rakamını, Ar-Ge, Ürge, İnovasyon Destek Programı rakamını bir milyon yüz bin T L'ye, yine bunun yanında, e, <clears throat> çağrı esaslı çıktığımız Ar-Ge, Ürge, İnovasyon Destek Programı paketlerinde de altı milyon T L'ye kadar kıymetli girişimcilerimize destek verdik. Bunun yanında istihdama destek olmak için <clears throat> iki bin yirmi iki yılında seksen üç bin arkadaşımızın, seksen üç bin kişinin ilk defa istihdama kavuşmasına katkı sağladık tüm Türkiye'de KOSGEB olarak. Sadece Softalya Ar-Ge Ürge İnovasyon Destek Programı'ndan değil, bu mikro ve küçük ölçekli işletmelere hızlı destek programımızdan da faydalanmıştı süreç içerisinde. Ee, eminim onun da katkısı olmuştur diye tahmin ediyorum. Öyle mi? Evet, çok güzel, çok güzel. Ee, bunlara, e, her birini topladığımız zaman ortaya güzel sonuçlar çıktığını görmek bizler için çok kıymetli bir sonucu ortaya çıkartıyor. Ben bu çıktıkları yolda şimdiden onlara tekrardan başarılar diliyorum. Allah yollarını açık etsin diyorum. Her birinize katılımlarınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Kayahan Bey alalım istersen. Kayahan Bey alalım.
Herkese merhaba. Ee, girişimcilik ekosisteminde güzel bir söz var. O da şu, işte diyor ki küresel düşün ama yerel hareket et. Ee, biz de Osman'la birlikte son on yılımızı bu, bu düşünce setiyle aslında bir parça şekillendirdik. Belki de fark etmişsinizdir, şirketin ismi bile aslında bir parça hem yereldir hem de böyle globale işaret eder. İsmini bulmak bile dört beş ayımızı aldıydı hatırladığım kadarıyla. Ee, eğer yerelden beslenen, yani Antalya'mızın enerjisini, ruhunu, işte özelliklerini, faydalarını, artılarını, eksilerini içeren bir şekilde bu işe ruh katabilirsek eminim globalde de fazlasıyla karşılığı olabileceğini düşündük ve aslında işi buraları düşünmekle başladık. O yüzden de aslında şehrin turizmle olan yakın ilişkisini ve turizmle olan bu güçlü bağını aslında böyle problem veya işte incelenmesi gereken nokta olarak irdeledik. Bu yola çıktığımızda KOSGEB, Teknopark, Türkiye İhracatçılar Meclisi, T E B Bankası, aslında yereldeki tüm paydaşlarımız bizlere destek oldu. Yani aslında bu, bu vizyonu paylaştı. Başta Teknopark'ımız ve e, yerelde KOSGEB olmak üzere. Bu kapsamda maddi manevi bizlere destek oldular. E, kamu bizi sübvansiye etti. Bu kapsamda da biz de müteşebbisler olarak aslında işi e, e, bu riski omuzlayıp böyle e, başarıya ulaştırmaya çalıştık. E, nitekim bugün e, turizm ekosisteminde verimliliği ve e, aslında paydaşları bir araya getiren ve o sürtüşmeleri ve pürüzleri ortadan kaldıracak bir e, yazılım, bir e, arayüz yaratmaya çalışıyoruz. Bu aynı yıllar önce e, e-ticarette olduğu gibi ya da işte kargoculuk ekosisteminde ya da bankacılık ekosisteminde olduğu gibi her şeyi kolaylaştıracak ve böyle bir ekrana taşıyacak e, bir yaklaşım olacak. Bu aslında ekosistemin, yani turizm işiyle ilgilenen yüzlerce taraf için e, faydalı bir yapıda olacağını düşünüyoruz. Aslında e, biraz yabancı şu an bizim için ama bir turizm süper app'i olacak.
Turizm Süper App'i. Yani bugün Süper App birazcık e, yabancı bir kavram bizim için ama yakında hayatımıza girecek. Yani bir uygulamayla her şeyi yapabileceğiz. E, e, örnek veriyorum, işte arabamızı da yıkatabileceğiz, kredi kartımızı da ödeyebileceğiz, alışverişimizi de yapabileceğiz. Artık ekosistem buna doğru gidiyor. Softalya'da Antalya'dan çıkıp küresel anlamda turizmle ilgili, turizm endüstrisine fayda sağlayacak ve tüm tarafları bir araya getirecek bir süper app peşinde. Belki bugün bunu hissedemiyorsunuz ama bundan birkaç yıl sonra Made in Antalya dediğimiz küresel bir marka, böyle Softalya PickUpp e, e, tüm dünyada kullanılıyor olacak. E, bu kapsamda da biz e, aslında paydaşlara teşekkür ediyoruz. E, onlar bizim için çok değerli. İşte bunun yansımasını da şu an aslında Synapsis şirketiyle görüyoruz. Bizim sesimizi de Amerika'dan duydu. E, onların e, direktörleri, yani bu, bu coğrafyaya bakan direktörleri e, scouting yapıp işte hangi şirketler parlıyor, hangi şirketler globale e, hazır, bunların ellerinden tutup e, küresel anlamda nasıl ölçekleyebiliriz dediklerinde radarlarına Softalya girdi. Teşekkür ederiz Ramazan Hocama bu kapsamda. İnşallah onları layıkıyla e, bu e, inceleme raporlarındaki gibi e, fazlasıyla karşılığını verip bizi önce Antalya ekosisteminde sonra da küresel ekosistemde yerli bir marka olarak PickUp'ı göreceksiniz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Herkese merhaba. Öncelikle bizi davet ettikleri için Softalya şirketine teşekkür ederiz. Ee, teşekkür kısmını unutmamak için e, özellikle Teknokent ve e, KOSGEB'e böyle bir şirketin büyümesine ortam sağladıkları için ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, biz e, Synapsis Ventures olarak e, Amerika'da Kaliforniya e, Silikon Vadisi merkezli bir venture capital firmasıyız. E, şimdiye kadar yatırımlarımız genelde Amerika ile sınırlıydı. E, esasen Türkiye'deki e, ilk firmamız, bu açıdan göz bebeğimiz diyorum ben, e, Softalya olmak üzere. E, üç günlük yaptığımız e, saha e, ziyaretinin son günündeyiz. E, oyuncuları gezdik. Birkaçı burada şu anda, onlara da teşekkür ediyorum katıldıkları için. E, bizim e, Synapsis Ventures firması e, daha çok e, günümüz teknolojileri A I, e, robotics, healthcare, e, fintech alanlarında e, yatırımlar yapan, e, bu konularda ciddi uzmanlıkları olan bir ekip. E, Amerika'da ciddi bir, esasen ciddi bir fon var. E, ve inanın Softalya'dan çok daha e, primitif firmalar, esasen Softalya çok primitif kelimesi Softalya'ya uymuyor, onu anlatmak isteyecektim. E, çok daha fikir aşamasında firmalar e, çok basit projelerle yatırımlar alıyorlar. E, bizim Softalya'yı seçmemizdeki en e, önemli kriterlerden birisi buydu aslında. Softalya yatırım roundlarından ilk e, roundları zaten atlamış, kendi e, öz kaynaklarıyla fonlamış e, ve ürününü ortaya çıkarmış. Hatta e, pazarda satışını, canlıya geçişini de yapmış bir firma. E, bu açıdan bizim için çok dikkat çekiciydi. E, Türkiye turizm ekosistemine çok ciddi katkısı olabileceğini düşünüyoruz. E, turizmin büyüdüğü sürede e, her şey iyi giderken bu tip çözümler çok aranmıyor. Çünkü gelir yüksek, e, gelir odaklı bakıyorsunuz. Giderler belki çok dikkat göz önünde olmuyor ama e, pazarın doygunluğa ulaştığı aşamada artık e, başka şeyleri de yönetmeniz gerekiyor. Bunun için de elinizde tool'lar olması lazım. E, teknoloji de artık bunun e, en vazgeçilmez araçlarından birisi. E, maalesef hani ülkemizde çoğu sektör böyle. E, turizm ekosisteminin de e, artık teknoloji kullanımını yüksek noktaya taşıması gerekiyor. E, ki rekabette e, çok yakıcı bir rekabet var yani. E, Akdeniz coğrafyası, e, Uzak Doğu coğrafyası, e, Arap coğrafyası, e, ciddi rekabet var. E, o açıdan turizm sektörünün e, I T kullanımını artırması gerekiyor. Bu açıdan e, Softalya aslında ciddi bir e, baba yiğitlik yapmış yani e, ve öz yatırımlarıyla e, projeyi iyi bir noktaya kadar getirmiş. E, bizim e, ama hedefimiz Türkiye'de bir soruna çözüm üretecek olması ve bunun bir değer üretecek olması nedeniyle biz bir yatırım yapmıyoruz açıkçası Softalya'ya. E, çünkü bizim e, çalışma alanımız normalde Türkiye değil. E, Türkiye'den firmaları ancak global bir hedefleri varsa biz e, programı almak amacıyla yola çıktık. Bu arada Softalya ile tanışma hikayemizde Türkiye Ekonomi Bankası ve Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin düzenlediği girişim evi programı vasıtasıyla oldu. Ee, orayla yaptığımız bir işbirliği sonucu Softalya'ya ulaştık. Alternatifler arasından Softalya bizim için daha mantıklı geldi. Softalya'da gördüğümüz e, Yani promising nokta e, altyapısının yatay ve dikeyde çok ölçeklenebilir olması. Yani bugün için turizm, e, Antalya turizm ekosistemine bir çözüm üretiyormuş gibi gözükebilir. E, ama biz bunun e, turizm ve hatta başka sektörler de dahil e, çok farklı sektörlere ölçeklenebilir bir çözüm olduğunu düşünüyoruz. E, Amerika'ya taşırken de hedefimiz bu. E, tabii ki turizm öncelikli e, ama başka sektörlerde de ölçeklenebilir bir çözümü olduğunu, e, çok esnek bir altyapısı olduğunu e, gördük. Bu bizim için çok değerliydi. E, aslında yatırım yapmamızın birincil e, faktörü bu. E, ikinci faktör de her zaman ekip çok önemlidir e, girişimlerde. Fikir çok iyi olabilir. E, teknolojiyi de bir şekilde bir kurabilirsiniz ama devam ettirmek, e, şirketin yaşayabilmesi e, ekip sayesinde. E, çok güzel bir ekip kurmuşlar. E, o da bizim için çok değerli. E, bir de tabii Antalya'nın e, projenin e, ilk aşamasının uygulanması açısından e, global bir değeri de var. Yani Antalya bir turizm markası. E, burada başarılı olmuş bir yazılımı e, globale taşımak bizim için e, daha kolay. E, yatırımcılarımız e, için e, bir değerleme çalışması yapılacak. E, aşağı yukarı bir değer var e, aklımızda. Bunun üzerinden bir e, yatırım rounduna çıkıyoruz. Büyük oranda da belli esasen yatırımcılar, birkaç tanesi en azından e, projeyi inceledi. E, e, tutar bahsedildi, o yüzden söylememde şu anda bir mahsur yok. bir milyon dolar civarı bir yatırım planlıyoruz. E, değerleme tutarı netleşmedi henüz. E, ama o da yani yaklaşık işte bizim tahminlerimiz sekiz on iki milyon dolar aralığında olmasını bekliyoruz. Ama bu takdir edersiniz hani bir sürü faktör e, burada etkili. Özellikle değerleme raporunun çıkması gerekiyor. Ama bizim görüşlerimizde tabii e, yani aralık geniş zaten, o yüzden e, tahmin ediyoruz bu aralıkta gerçekleşecektir. E, tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. E, umarım global yolculukta daha e, farklı lokasyonlarda e, başka toplantıları önümüzdeki yıllarda yapıyor oluruz. Tekrar teşekkür ederim. Ekibe, özellikle e, Erdinç Bey'e de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Onu da e, anmak isterim. Sağ olun.
E, katılımlarınızdan dolayı tüm basın mensuplarına ve değerli hazırına teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun. O zaman hayırlı olsun.